Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda bir konuğum var. Merhaba canım.
Merhaba.
Kendini tanıtmak ister misin?
Tabii ki de ben de Burhan. <laughs> Dördüncü sınıfa gidiyorum. Aynı yaştayız. Ee, e, kankasıyım.
Evet.
Sayılır.
Bugün bir şey deneyeceğiz. Bu Dimes'in çilekli milkshake'ini deneyeceğiz.
İlk defa deniyorum.
Evet.
Açalım. Şey biz önceden açılmıyor ya.
Açılmıyor.
Heh, açtım.
Hazır mısın?
Ay çalkalasak. Neyse. Bismillah tabii.
Bence güzel. Ya böyle
Azıcık tatlı ya.
arkadaşlar bu tadı şeyi andırıyor. Böyle çilekli yoğurt olur ya.
Evet. Çilekli yoğurt ama içinde çikolata da var. Çikolata ortamı salla diyor mesela.
Ben evet beyaz çikolata var.
Önerir miydim? Alır mıydım bir daha?
Ee, alırdım.
Almaz, alırdım.
Ben alırdım.
Ama almazdım da yani.
Ben alırdım. Ben seviyorum.
Yazın gider. Dur yazın gider. Biz şu an yani yazın çok iyi gider.
Yazın çok iyi gider bu arada. Soğuk soğuk.
Bir de sen yazın şey The Max Kum Lime'ını biliyor musun? Kum, hiç denedin mi?
Oo kaç kere.
Of çok iyi o.
Limonlusunu da denedim, frambuazlısını da denedim.
Ben hepsini denerim.
Ama Dimes'in de gerçekten milkshake gerçekten güzelmiş.
Evet ama bence güzel.
Alırım.
Çikolatalı da deneriz bir gün.
Evet. Alırım yani.
Yani alırım ama yazın alırım.
Evet ama yazın çok güzel olur.
Ama dur kışın da alırım.
Buzlu buzlu.
Kışın da mesela e, şey arkadaşlarıma bir şey yaptım diye kandırıp da alırım. Yani bir bardak şeye koyarım öyle alırım. Evet.
Gerçekten güzel.
Şimdi bir de Kinder'in çikolatasını deneyeceğiz.
Oradan versene.
Evet.
Ben uzak.
Bir de şu Ülker'in fıstıklı çikolatası. Aslında denemedik ama denemiş gibi olalım, değil mi?
Ya aslında denedik ama tekrardan yani sunmak istiyoruz.
Evet. <laughs>
Ben bunun bir anısı var bende çok büyük. Ben babamla markete gidiyordum. Her markete gittiğimde illa bunu alıp bakın bunu alıp eve dönüyordum.
Benim de bunda bir anım var.
Bunu almadan eve dönmüyordum yani.
Ben ben bunu bir kere arkadaşlarımla yemiştim. Ama kötü bir şey oldu. Çikolatamın hepsi yere düştü.
Öyle bir sıkıntı var. Deniyorum ben.
Tamam. Ama bir tane daha anım var. Mesela biz okulda bunu bazen alıyoruz. Ama okulda çok pahalıya satıyor. Bir tanesini sen neden on liraya satıyorsun?
Böyle bir tane.
Yani şöyle bir tane on lira satılır mı ya? Sakızlar bile beş lira yani.
İnsanlar şaşırmış.
Hmm, özlemişim bu arada tadını, uzun zamandır almadım.
Falımlar otuz otuz yirmi lira. Ya da kırk bilmiyorum.
Kantinde bizim daha ucuz yapalım. Biz de falım satmıyor.
Hayır. Marketlerde diyorum.
Ha, ama siz deyin. Hı, siz deyin. Hayır sen ne kadar köpüşlerini yedi daha. Özeniyorlar.
Ben bu çikolata...
Bu arada arkadaşlar annemin yeni iş mağazasındayım. İlk defa geldim. Erza Home'da biliyorsunuz ki eski çalıştığı iş. Orada burada o kadar çok koltuk var ki ve masa sandalye, işte yatak takımı.
Yani bir sürü yatak odası var.
Erza'da Erza'da bu kadar fazla koltuk yoktu.
Benim bir de daha uygun değil mi?
Hı?
Daha uygun değil mi? Elza'dan burası.
Evet.
Elza mesela daha şey ama burası şey kendisi yapıp satıyor.
Hı hı. Evet.
Tek koltukları biz üretmiyormuşuz.
Bir de Erza'da bu kadar koltuk, masa sandalye şey yok.
Hı. Hı. Yatak odası.
Yok.
Azıcık şundan yanıma alayım. O çok tatlı geldi bana.
Sonra sizi mağazaya gezdirebiliriz.
Evet arkadaşım oluyor da. Hadi gel Ülker deneyelim.
Ne?
Ülker deniyoruz şimdi. Ülker'in yeni bir çikolatası çıkmış.
Evet.
Alsana. Ama
Çok çikolata yedik ya. Ben normalde bu kadar çok e, çikolata falan yemem. Abur cuburla aram yok. Daha çok içecekler.
benim de cips.
Biliyorsunuz. Ama yani arada böyle yerim.
Hmm, şu an bir şey zamanı.
Ama bayağı zaman olmuş Ülker'i denemeyeli.
Evet doğru.
Yani yemeyeli.
Ama belki bir yıldır bunu yemiyorumdur. Ama tabii gofretini falan yerim.
Ondan öyle.
Gofretini haftada bir yiyorum. Haftada bir yemesem bile iki ayda bir ayda bir yerim.
Değil, yiyiliyor yani.
Ama bunlar çok böyle fıstıklı oluyor yani.
Ama bir de şöyle bir şey var. Fıstıklı olmasını geçtim. Ülkerlerin gofretlerindense böyleleri kareliler de var biliyorsunuz. Böyleleri daha pahalı.
Evet doğru.
Gofretlere göre.
Benim sevdiğim çikolata al beni falan var ya. Ben ben gofret bir gofret kızı değilim. Ben böyle karamel seven bir insanım. Ben böyle içinden karamel akacak çikolatayım.
Of ben
Ben öyle bir kızım yani. Ben hep öyle bir çikolatayım. Bir de şu kinderleri yiyorum. Başka yemiyorum.
de.
Bir de brownie bak. Brownie de iyi.
Ben brownie eskiden çok severdim.
Ama tabii olan nadir oluyor almamız.
Şimdi o kadar çok değil çünkü çikolatası çok ağır, aşırı ağır.
Evet. Biz onu bir kere ablam, ablamla muzla yapmıştık. Şu, ama çok ağır olmuyor. Ya muzla yapınca tabii diyet şeyi gibi. Ülkenin saçlıklar. Hadi bence kap.
Bence gezdirelim.
Şimdi mi? Dur bir yudum daha alayım. İyi geldi ya çikolatanın üstüne.
Ben buraya gelmeden önce bir tane daha video çektim arkadaşlar.
O da bugün yarın yayında.
Yo. Paylaşacağım şimdi.
Tamam, benle beraber mi?
Hayır, ben evde hazırlanıp buraya gelirken hazırlanma videosu çektim.
Gerçekten mi?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi mağaza, mağazayı göstersek mi?
Olur.
Başka bir videoda mı?
Bence başka videoda yapalım.
Bence de. Şu an ben çünkü karnım böyle.
Çok karışık bir video.
Çok karıştı her şey.
Nasıl? Midem bulandı.
Yok. Ben böyle her şey karıştırınca midem rahatsız oluyor.
Gerçekten çok karışık bir şeydi. Hadi bay bay.
Bye.
Belki beni bir daha göremezsiniz.
Bu videomuz da bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Abone yeri şurada. Like yeri.